Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bu bir bilgilendirme videosudur. Roblox oynayanları birazcık bilgilendireceğiz. Şimdi arkadaşlar diyelim siz güzel bir tişört aldınız, beğendiniz ama böyle birkaç gün sonra böyle oluyor, giyilmiyorsa ve böyle mesela şöyle yine tişörtlere gelelim. Bakın görüyor musunuz? Benim burada şeylerim yok yine. Bir daha. Yani böyle başka şeylerim de vardı benim ama yok oldu onlar. Peki yani şimdi diyelim ki yani nasıl siz böyle bu giden eşyalarınızın Robux'unu nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Şimdi şuradaki 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şu mesajlar kısmına ben de biraz önce yaptım. Hani dedim şu mesajlarda ne olabilir? Baktım falan, sonra burada Robux Credit ben de falan yazıyordu. Dedim ne oldu lan? Ondan sonra girdim. Baktım. Diyor ki merhaba. Hesabınız satın aldığınız ve avatarınız tarafından artık giyilmeyen ürünler için Robux kredisi almaya hak kazanır. Kredi almak için lütfen şu koşulları gözden geçirin ve kabul edin. Burada bir sözleşme var. Sözleşmeye basıyorsunuz ve burada aşağıdaki kabul ediyorum Roblox diyor ki aşağıdaki kabul ediyorum dünyasına tıklayarak sizin tarafından oluşturan satın aldığınız Roblox'un ilerlettiğini bildirdiğiniz için Robux'un iade talep edeceğiniz söz yani burada kabul ediyorum falan diyorsunuz. Ondan sonra diyor ki burada işte sizin şeyiniz gönderildi diyor. Bu şeyiniz gönderildi diyor. Lütfen bunun böyle bir gün falan geçtiğini unutmayın diyor. Birkaç gün sonra hesabınızı kontrol edin diyor. Aynen. Evet böyle. Yani bunları yaparak böyle sizin hesabınızda da silinen eşyalar varsa onları yani Robux'unu geri alabilirsiniz. Yani o yüzden bu mesajlar kısmını kontrol etmekte önem var. Ben açıkçası bunlara fazla bakmıyordum ama artık bakmaya karar verdim. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle burada satın aldığım her şey var. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Bu sadece bir bilgilendirme videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.